Abi adam vır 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 vır. Yok B'de öldü. Yok A B'de öldü. Yok şöyle öldü. Niye öyle yapıyor adam anlamıyorum ben.
Evet.
Anlamıyor, anlamıyor. Benim 4 TP'm var. Anubis'ta oynadığımız oyunda pusuyorum hani defansif oynuyorum. Anladın mı? Ne yapabilirim orada? Nerede duracağım? Site'in içinde zaten adam duruyor. Öbürü duruyor. Öbürü de gitti orada duruyor. Ben nerede duracağım? O 4 TP ile mecbur o şekilde duracağım. O öldü işte orada durulur mu? Adam geldi CT'den <laughs> beni vurdu. Anlamıyor. B'ye gidiyor. Bak gitmeyeceğim B'ye diyorum. Siz hani ortada smoke var diyorsunuz ya midde Serkan'dan. Giremedik. B'ye gitmeyen bu gitti öldü. Ben de gittim, ben de öldüm. Gitmesem diyecek ki şimdi sen o ben gittim sen rushlamadın beni dinlemedin bağıracak diye gidiyorum sırf, anladın mı?
Evet.
Bıdı bıdı edecek diye. Vallahi billahi öyle yani. Smoke'un içinden rush atıyor smoke. Adam B şeye girişine smoke atmış. Bu smoke'un içinden geçtik. İkimiz de öldük. Anlamıyor abi, anlamıyor. Onu bir kere dinlemediğin şeyi de bak öyle yapıyor. Mirage'de de aynısını yaptı. Anlamıyor, gerçekten anlamıyor. Sen diyorsun ki E'ye bastın mı bir anda hepsini geri satıyor diyorsun ya. Öyle bir şey yok. Ben bakıyorum.
E'ye basıyorsun sonra delete tuşuna basıyorsun. En aşağıda yazıyor.
Allah Allah.
Her şeyi sat yazıyor.
Bakacağım şimdi ya.
Ayar değişmediysen delete tuşu oluyor. Önce E'ye basıyorsun sonra delete'ye basınca her şeyi geri satıyor.
DLT'ye basınca.
Evet ama önce buy menüyü açman lazım. Biz
One by menünün içinde basıyorsun DLT'ye işte.
evet.
Olmaz ki ya. Sen işte şimdi öbür hesabınla biz oynasaydık ben çoktan belki 6 level olmuştum. Gerçekten diyorum bak.
Hayır sen tık yok tık. Çok kötü şey oldu.
Şimdi öbür hesabın zaten banlı amına koyayım, giremiyorsun. O şey yapsam da.
Hayır senin hesap onaylı değil. Hep 100 maçlık 200 maçlıklar geliyor.
Hayır hayır. Şey bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi senin başka yine Steam hesabın vardı. Onu yap amına koyayım. Bu şeye format at.
Hayır olmuyor oğlum.
Yeni baştan kur. Ha?
Olmuyor. Mac ID'den şey atıyorlar.
Hiç o zaman sen türlü o zaman daha bir hesapta daha oynayamazsın yani.
Ne abi maç mı ya? Amına koyayım böyle o şey olacaksın Davut 2200 puanın olur 1 1 1 1 gele gele sana.
<laughs>
Gerçekten diyorum.